ALBA Akademi sunar. Islak zeminlerde bisiklet sürüş teknikleri. Güneşli bir günde bisiklet sürmekle karşılaştırıldığında yağmurlu bir havada bisiklet sürmek size çok da eğlenceli gelmeyebilir. Ancak doğru ekipman ve teknikle sürüşünüzü böyle zor hava koşullarında dahi güvenli ve eğlenceli hale getirebilirsiniz. İşte size ıslak zeminlerde kesintisiz ve güvenli sürüş yapabilmeniz için bazı önemli ipuçları. Yavaşlayarak sürün. Elektrikli bisiklet motorunun sağladığı güç kaygan yollarda fren yapmayı daha riskli hale getirebilir. Çukurlu veya engebeli alanlarda özellikle daha yavaş gidin. Ani hareketlerden kaçının. Çekişi korumak için hızlanmayı, frenlemeyi ve dönüşleri yumuşak bir şekilde yapın. Özellikle pedal asistanı sisteminiz aktifken keskin dönüşlerden kaçının çünkü ani hareketler kayma riskini artırır. Pedal desteğini dikkatli kullanın. Islak zeminlerde pedal destek seviyesini düşürün. Engelleri önceden görün. Islak yapraklar, rögar kapakları veya su birikintileri gibi kaygan yüzeylere dikkat edin. Mümkünse bu engellerden uzak durarak sürün. Çekişi koruyun. Ağırlığınızı bisikletin üzerine dengeli bir şekilde dağıtın. Yokuş çıkarken veya kaygan zeminlerden geçerken hafifçe öne eğilin. Dengeli ve erken fren yapın. Tekerleklerin kilitlenmesini önlemek için ön ve arka frenleri dengeli bir şekilde kullanın. Yola tutunmanın azalacağını göz önünde bulundurarak daha erken ve kontrollü fren yapmaya dikkat edin. Görünürlük ve güvenlik. E-bisikletinizin parlak L E D ön ve arka ışıklarını kullanın. Görünürlüğü artırmak için yansıtıcı kıyafetler veya aksesuarlar tercih edin. Lastikler. Kış koşullarına uygun dişli lastikler kullanın. Daha iyi tutuş sağlamak için lastik basıncınızı biraz düşürün. Yağlama. Zinciri ıslak koşullara uygun yağlarla yağlayarak paslanmayı önleyin ve performansı artırın. Batarya koruması. Bataryayı kullanmadığınız zamanlarda iç mekanda saklayarak ideal sıcaklıkta tutun. Aktarma organları bakımı. Her sürüşten sonra zincir ve dişlileri temizleyerek yol tozundan ve kirden arındırın. Sürüş keyfinizi maksimuma çıkarmak için siz de zorlu koşullar ve değişen hava şartları için özel olarak geliştirilen ALBA elektrikli bisikletleriyle tanışın, eğlencenin tadını çıkarın. Unutmadan ALBA satış sonrası hizmetleriyle de sürüş deneyiminizin her anında sizinle.